Selam ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Ala Resulina Muhammedin selavat. Evet. Mürşit. Birkaç tane parça okuyacağım. Neye ihtiyaç duydum? Hani biraz önce konuşuyorduk ya. Karanlığın lugat mevzusu değil. Lugatı bile bakılmaz. Ama karanlık hakkında dört, üç, üç tane mi oldu?
Üç oldu.
Üç tane ders. Bir tane de var. Dört tane ders olacak. Şimdi lugat değil. Yani lugata bile bakılmaz karanlık. Ama simgeselliği itibariyle bakarsan şeydir. E, böyledir. Şimdi zor durumda kaldığın zaman, zor durumda kaldığın zaman var ya, böyle bir teselli bulmak, bir kolundan birisi tutsun, elinden tutsun, tamam mı? Ee, biz belli, seni bir yerlere taşısın. Buna murşit. Murşit, ne demek murşit hoca?
İrşad eden abi.
Ne demek irşat? İrşat edilen ne oluyor? Tamam. Yani he, kök, kök yapısıyla git bakalım.
İrşad rüşt.
Rüşt. Rüşt ne demek?
Takva.
Sini bulu var, bir de sini rüşt çağı var. Sini bulu çocuk yapabilme yaşı. Yani vesile olma yaşı. Sini bulu. Hayvanlarda da var, bu hayvaniyettir. Rüşt ise akıl, kalp, fiil bütünlüğünü, bütünlüğü. Yani, yani lügat manası dersek, hakkı hak bilip hakka yapışmayı, batılı batıl bilip batıldan uzaklaşma, ilim ve his sahibi olmak. Ama yaşı yok.
O zaman yaşı yok Hasan abi o zaman. Mesela dört yaşında hafızlık yapan
Dört yaşında mesela ilim meclislerinde Hazreti Ömer radıyallahu anh'ın oğlunu alıyorlardı çocukken.
on beş yaşında üstadları.
on üç yaşında ustad. on üç. Rüşt çağına gelmiş ama buluğa gelmemiş. Bazısı buluğa geliyor, rüşt çağına öldü, hala altmış yaşında rüşt çağında değil. Çünkü evlenme yaşı eskide buluğ değildi, rüşt çağıydı. Şu anda çoğu insan evlenememesi lazım. Çünkü sini rüştü yok. Şimdi e, ben ne anlatacağım? Ben bizzat yaşadığımı söylüyorum. Hani var ya bir kuyu, efendim,
Hasan abi fıkıhtaki hükmünü abi rüşt, rüşt yaşına gelmeyen bir insan evlenmesi mesela diyelim ki yirmi yaşına gelmiş, buluğ olmuş çoktan ama rüşte gelmemiş.
caiz değildir.
Fıkıh caiz değil değil mi?
Kesinlikle. Çünkü kızı verilmez. Caiz değil.
Kime veriyorsun? Ce- cehalete, terbiye makamı mı koyacaksın? Şimdi doğacak çocuğu terbiye edecek baba veya anne. E kendisi cahil. Kendisi cahil. Nasıl terbiye edecek? Yani bir makamdır o. Sen bana söyle, hiç eğitimi almamış. Adam dağdan gelmiş, Maliye Bakanı o. Zeytinburnu'nun maliye müdürü o. Olur mu? Yani adam dağdan gelmiş. O da insan, o da insan diye sırf insanlık sıfatıyla sıfata bakmadan, vasıflara bakmadan insandır diye dağdaki çobanı gel Zeytinburnu'nda emniyet müdürü yap. O da iki ayaklıdır diye. Olur mu? E şimdi sen bir yönetime geçirmiyorsun da, bir hesap tutmaya maliyeci yapmıyorsun da dağdaki adamı. E sen şimdi e, ebedi ve ezeli bir şey var. E, o çocuk doğacak neslin. O kadının vesaire. E şimdi ona nasıl teslim edeceksin ki onun ruhsal yapısını? E tabii çok kızacak. Kızsınız abi, kızmadıktan.